Çorum'un güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın çok değerli mensupları, sözlerime başlarken hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Özellikle böyle güzel bir günde, güzel bir masada, bir sofrada bizleri buluşturan, bu sofrayı kuran, başta belediye başkanımız Muzaffer Külcü Bey olmak üzere ekibine şükranlarımı arz ediyorum. Sizlere de bu davete icabet ettiğinizden, bu sofrayı şereflendirdiğinizden dolayı tek tek şükranlarımı sunar, saygılarımı sunarım. Sevgili hemşehrilerim, bugün iki günlük çalışma yapmak üzere Çorum'a geldik. İşte önümüzdeki günlerde biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Özellikle de Genel Başkanımız, Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız, kimsesizlerin kimsesi, milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını getirdim size. Allah'a hamdolsun. Milletçe huzur içerisinde böyle güzel organizelerde, organizelerle iftar sofralarında bir arada oluyoruz. Yalnız burada değil, Türkiye'nin birçok yerinde bu güzel sofralar var. Gerçekten bu sofralarda Ramazan daha anlamlı, daha bereketli hale geliyor. Ama bunu bulamayan yanı başımızda bu sofralara, bu güzelliğe ihtiyacı olan insanlar da var. Dileğimiz, temennimiz onların da bu huzura, bu sofralara kavuşmasıdır. İşte yanı başımızda İsrail, Filistin'i bombalarla ateş altında tutuyor. Orada okullar bombalanıyor, hastaneler bombalanıyor. Çocuklar, oyun oynayan çocuklar bizzat hedef seçiliyor ve gerçekten insanlığın gözü önünde, insanlığı dumura uğramış devletlerin gözü önünde insanlar katlediliyor. İşte bizim bu güzelliğimizi çirkinleştiren, bu güzelliğimize gölge düşüren bu yaşanan zulümdür ve Diliyoruz ki bu zulüm de bitecek. Bu noktada Türkiye olarak biz elimizden geleni yapıyor, gayretimizi gösteriyoruz. Sizin lideriniz, kimsesizlerin kimsesi, zulme uğrayanların her zaman yanında olan Genel Başkanımız, Başbakanımızın dışında sesini çıkartan ne bir lider ne de bir devlet maalesef bugün yoktur. Değerli dostlar, İnşallah Türkiye'nin önceliğinde, gayretinde bu zulmü yapanlar er geç müstahak oldukları, müstahak oldukları cezanın geleceği günlerde çok uzun olmayacağını umuyorum. İşte Cumhurbaşkanlığı seçimini, Ramazan'ı böyle duygu ve düşünceler içerisinde geçiriyoruz. Dün akşam Kadir Gecesi'ydi. Kadir Gecenizi de bu vesileyle tebrik ediyorum. İşte Ramazan'ın sonuna geldik. Huzur içerisinde Ramazan'ı geride bırakıyoruz. Önümüzde bir bayram var. Bu bayramınızı da ben şimdiden tebrik ederim. Bu güzelliklerimizin daim olmasını diliyorum. Tayyip Bey'i bu millet ilk defa nerede tanıdı? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda tanıdı doksan dört yılında. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda bitik bir İstanbul'du. Suları akmıyor, havası kirli, çöp dağlarından İstanbul geçilmiyordu ve gerçekten o gün İstanbul'da yaşayanlar bir an önce İstanbul'dan kurtulmak, İstanbul'dan kaçmak istiyorlardı ki Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu ve kısa zamanda İstanbul'un problemleri çözüldü ve İstanbul'da yaptıklarını millet yakinen gördü. Bitmiş bir İstanbul'u ayağa kaldırdı. iki bin ikiye geldiğimizde de bitmiş bir Türkiye, borç bulamayan, memurun maaşını veremeyen, insanları hastane kuyruklarında çile çeken bir ülke, ülkede seçim oldu ve o zaman millet bir iktidar aradı, bir lider aradı. Millet işte bunları çözecek kim olabilir derken gözünü İstanbul'a, İstanbul'a ayağa kaldıran Recep Tayyip Erdoğan bunu yapar dedi ve yüzde otuz dörtlük bir oyla tek başına iktidara getirdi. İnşallah on ikinci Cumhurbaşkanı olacak ve Türkiye'de çok farklı olacak. Göreceksiniz, Türkiye'nin çözülen problemlerinin yanında şu anda önümüzde önemli bir şey de canımızı çıkan, sıkan, canımızı yakan terörü de inşallah bu dönemde bitireceğiz. İhtiyacımız olan anayasayı da çıkartacağız ve Türkiye büyümeye, gelişmeye devam edecek. Bu seçim Eski Türkiye ile yeni Türkiye'cilerin seçimi olacak. Bu seçimden yeni Türkiye'ciler çıkacak ve bu seçimden halkımız kazanacak, Çorumlular kazanacak, Türkiye kazanacak, yoksullar kazanacak, Filistinli mağdurlar, Mısırlı mazlumlar, Suriyeli şehitlerin çocukları, şehitlerin yaza, yakınları Allah'ın izniyle bu seçimde mutlu olacak. Bunun gayreti içerisindeyiz. Çorum her zaman bize destek vermiştir. Biz de Çorum'a gerekeni yaptık, yapmaya da devam ediyoruz.
Değerli kardeşlerim, bugün Mimar Sinan mahallemizde yaptığımız iftarımızla birlikte bu Ramazan'ı da mahalle iftarlarımız açısından sona erdirmiş olduk. Bugün yedinci iftarımızı yapıyoruz, çocuk iftarımızla beraber ve toplamda yirmi binden fazla kardeşimizle bu sofralarda beraber olmak, görüşmek, konuşmak, selamlaşmak nasip oldu. Bu mutluluğu bize yaşatan Rabbime hamd ediyorum. Gelecek yılı inşallah yine aynı güzellikle yaşarız diye de niyaz ediyorum. Değerli kardeşim, az önce Genel Başkan Yardımcımız önümüzdeki süreçle ilgili değerlendirmelerini yaptı. Ben tekrar o bahse girmek istemiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Hani diyorlar ya, ekmek için şu, saygıyı ekmek için, sevgiyi ekmek için bu. Eğer sevginin nasıl ekildiğini, saygının nasıl ekildiğini, dostluğun, kardeşliğin, muhabbetin nasıl ekildiğini görmek istiyorlarsa Mimar Sinan'a gelsinler, burayı görsünler. Biz on iki yıldır bu ülkenin ekmeğini büyütüyoruz. Hep beraber büyütüyoruz. yetmiş yedi milyon biriz, beraberiz, birlikte Türkiye'yiz diyerek çalışıyoruz. Ve Allah bu milletin önünü açtıkça açtı ve bugün bölgesinin lideri, dünyanın da parlayan bir yıldızı haline getirdi. İnşallah inancımız, temennimiz o ki önümüzdeki Ramazan bayramından sonra on Ağustos günü de hem Türk milletinin hem de bütün İslam aleminin, mazlum milletlerin ikinci bayramı olacaktır. Ben her iki bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum. Genel Başkan Yardımcımıza teşrif ettikleri için, soframızı şenlendirdikleri için sizler adına bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Şükranlarımı arz ediyorum.
Sizleri de tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Geceniz kutlu, geleceğiniz aydınlık olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Mümin kardeşlerimizi her türlü bela, afet,